Galata Caddesi'nden herkese merhabalar. Galatasaray gündemini değerlendirmek üzere her hafta olduğu gibi bu haftada Salı gecesi Mehmet Yıldırım'la beraberiz. Hoş geldin Mehmet Yıldırım.
Çok teşekkür ederim sevgili Burhan. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gündem sıcak. Ee, Sayın Başkan Burak Elmas'ın açıklamaları her yerde şu an yazılıyor, tartışılıyor. Ee, geçeceğiz tabii değerlendirmeye hepsini bir bir.
Tabii.
Ee, aslında gündemde e, en sıcak kısmından başlamak gerekir bazen. Bence oradan direkt başlayalım, sonra e, diğer konulara geçeriz. Nasıl buldunuz öncelikle Sayın Başkan'ın açıklamalarını?
Tabii. Vallahi hani çok herhalde yani benim görüşüme göre yeni bir şey söylemedi gibi geliyor bana. Bilmiyorum, benim kişisel algım o yönde. Ee, yani hani böyle taraftara veya onu dinleyenlere işte wow şöyleymiş veya işte bugüne kadar böyleydi ama bu şekilde farklı bir yere geldim babında bir bilgi vermedi diye düşünüyorum başkanın. Ee, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Ee, hani bu işin içinde bana göre daha fazla olan ve hani kulüp içini benden daha iyi bilen biri olarak sen nasıl buldun?
Hı hı.
Ben sana sorayım bu sefer.
E, ş- şöyle söyleyeyim, zaten hani yeni bir şey söyleyeceğim iddiası olan, yani öyle bir iddiası olduğu da zaten açıklamamıştı.
Hı. Yeni bir şey söyleme. Aynen.
Yani bu e, kulüp televizyondan yapılan bir açıklama da değil.
Doğru.
Hani resmi bir deklarasyon niyetiyle yapılan bir iş de değil.
Doğru.
E, Sayın Buket Aydın programına devam etti. Sorularını sordu. Burak Elmas da ona göre cevap verdi. E, benim iki nokta dışında ben başarısız bir program geçirdiğini çok fazla düşünmüyorum. Tabii ki cümle cümle irdelersek tartışılacak bazı cümleler olabilir. Mesela işsiz gazeteci ifadesi. Yani kim olursa olsun ben hani benim de beğenmediğim birçok e, meslektaşım var diyeyim.
Hı hı. Çok fazla.
E, bana kalırsa e, gerçekçi bulmadığım diyeyim.
Hı hı.
E, ama işsiz gazeteci ifadesini şık bulmadığımı ifade etmeliyim. Meslek etiğine bağlı kalan tüm gazeteciler için konuşuyorum. Meslek etiğine bağlı kalmayan e, gazeteciler zaten kendi yolunu çizmiştir. Orası ayrı bir konu. E, diğer taraftan e, bir de Emre Akyazıcı'nın e, bir ironisi vardı. dört milyon euroymuş e, Sensibile'nin ücreti diye. E, onu hani yalan olarak lanse etmesi dışında e, bence çok büyük bir gafa da imza atmadı.
Çok güzel.
E, bir yanlış bir söylemin de çok fazla olduğunu düşünmüyorum e, açıkçası.
Evet.
Hani Arda sorusunu bence en e, hem oyuncunun kalbini kırmadan e, hem de kendi inandığı doğruyu da, e, net şekilde söyleyerek, e, bence iyi geçtiğini düşünüyorum Arda sorusu. Fatih Hoca kısmında, e, Fa-, Buket Aydın şöyle, e, sordu. E, Fatih Hoca'yı Barcelona maçına, e, davet eder misiniz şeklinde. O Sayın Başkan da davet etmeye gerek yok. Sayın Terim'in zaten hem locası var hem de bir Galatasaray dedi. Yani bence olabildiğince, e, en risksiz şekilde sorulara cevap verdiğini düşünüyorum.
İyi bir iletişim. Hani bugüne kadar e, Sayın Başkan'ın daha zor anlarının olduğunu düşünürsek en azından iyi bir iletişim, diğerlerine göre izafi olarak iyi bir iletişim gösterdiğini söyleyelim.
Evet.
Tabii yani artık kemikleşmiş bir kırılma olduğu için Galatasaray taraftarı arasında hani bir, bir, biz bir grup taraftar ya da bir grup izleyici diyecektir ki ya işte başkan şöyle böyle, Burak Elmas istifa filan.
Evet. Hı hı.
Yani zaten baktığın zaman sosyal medyada o şey devam ediyor, e, kırılma. O biraz da zor e, toparlanacak, zor barışacak gibi o iki ayrı taraf. Dolayısıyla o kesim için muhtemelen yine e, işte başkan şöyle, başkan böyle olarak algılanmış olabilir ama e, mesela ben bugün e, buradan da çağrı yapalım kendisine. E, bir kere de bizim programa e, gelsin, o çağrıyı da gönderdim. Şöyle, yani hep biz bir de Burak Elmas'ın hani yok Fatih Terim, yok işte Torrent, yok e, Simeone, yok o yok bu, hep böyle bir o başladığından beri devam eden gürültü içinde bir başkanı hep yargıladık mesela ya da hep onun üzerine sosyal medya e, da yorumlar okuduk veya hepimiz şey yaptık ama bir de hani karşımızda bir insan var sonuçta, işte ailesi olan, belli bir eğitimden gelen, belli bir kariyeri olan, ne bileyim Galatasaray Spor Kulübü'nün başkanı olan bir de bir insan var. Mesela ben Burak Elmas'ın o anlamda iyi gazetecilik veya işte farklı bir şey yapmak adına o yönünü de merak ediyorum. Hani Burak Elmas nelerden hoşlanır? Ne bileyim ben işte ailesiyle ne yapar, çocukları ne yapar? Hani şeye girmeden tabii, asla o özel alana girmeden ama biraz insan olarak da başkanı mesela merak ediyorum. Yani en azından buradan da bir çağrı yapalım. Bir gün gelir misafirimiz olursa hep böyle problem işte Fatih Terim takımın durumu falan değil.
Evet.
Biraz da o insanı da tanımak sanıyorum iyi gelecektir herkese. Biraz o kısmın hala eksik kaldığını düşünüyorum kendi adıma.
Şimdi Sayın Başkan'a ben şunu söylemek istiyorum. Ee, açıkçası Fatih Hoca sorusu sorulduğunda hep, e, yani risksiz şekilde cevap veriyor. E, kendi iletişim stratejisi doğrultusunda. E, ve, e, öyle karar verdiğini söylüyor. Şimdi kulüp için doğru olduğunu, o an için doğru olan kararın o olduğunu söylüyor. E şimdi tabii şunu söylemek durumundayız. E, yani altı ayda nasıl değişir? üç yıl için yola çıktığınız bir insana altıncı ayda nasıl, e, tamamen Galatasaray için yanlış olduğu fikrine, e, vardınız? E, Sayın Başkan tabii sadece teknik direktör için beni seçmedi diyor Galatasaray Genel Kurulu. Hakkı vardır. E, yani hakkı vardır ama, e, büyük oranda seçim stratejisini özellikle sosyal medyanın, e, gücünü de, e, al-, al-, almak için, e, bence, e, evet, yani seçim stratejisinin büyük bölümünü Fatih Hoca üzerine kurduğunu da söylemeliyiz Sayın Başkan'ın.
Doğru. Taraftar, taraftar bacardı. Taraftar bacardı. Kurdu.
Burada katılmıyorum kendisine. E, ama dediğim gibi ben bu akşam böyle çok, e, eleştirilecek kötü bir sınav verdiğini de düşünmüyorum diğer taraftan.
Ay, aynı fikirdeyim.
E, Hı hı.
Bir de şu var, yani ben başkanın yola çıkarken Fatih Terim konusunda samimi olduğuna da inanıyorum. Yani başka bir alt planla çıkıp hani yola ne bileyim yarı yolda Fatih Terim'den ayrılacağım ama şu seçimi kazanana kadar hani yani
Hı hı. Ya zaten düş-, ya fa-, şöyle düşünelim Mehmet Yıldırım. Galatasaray ligde lider olsa veya ikinci veya şampiyonluk, yani Fatih Hoca ile yolları ayırmak mümkün müydü?
ha, onu diyeceğim. Onu diyeceğim. Ya, lider bile demeyelim. İlk beşte bile olsa aslında yani hani Avrupa'da zaten işleri iyi gitti. Yani tamam Şampiyonlar Ligi belki istendiği gibi gitmedi ama e, hani Avrupa'da işler o kadar iyiyken Fatih Hoca'nın en azından ligde ne bileyim bir altıncılık, yedincilik e, kredisi vardı ama işte tamam hani aynı şeyleri tekrar konuşmanın bir anlamı yok. Bir şekilde işler iyi gitmedi. Ama Burak Elmas'ın bir, ben hep onu tekrar ediyorum, seçilmesinde ben Fatih Terim faktörünün üyeler nezdinde, taraftar nezdinde söylemiyorum bunu. O kadar o kadar abartıldığı kadar etkili olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Galatasaray Spor Kulübü üyeleri arasında Fatih Terim taraftar arasında bulduğu kadar karşılık bulmadığını düşünüyorum. Ee, ikinci noktada da yola çıkarken bu projeye ve Fatih Terim'e inanarak yola çıktığını düşünüyorum. Sonuçta hepimizden eski dostlar kendi aralarında. Birçok e, hani dönemi beraber geçirmişler. E, bir kilometreleri var beraber. Ama burada gelinen durumun ve işte e, kimilerine göre işte üç yıllık bir projeyle gençleştirme vardı. Kimilerine göre ya işte Denizli'ye elendi, Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı, ligde on ikinci. Bu iki görüş asla aynı yerde buluşmayacak. Kim haklı kim haksız da hiçbir zaman hani bir diğer, diğer tarafa hak vermeyecek. Dolayısıyla bir şekilde şartlar buraya geldi artık. Hani bunun üzerinde de Galatasaray'ın kaderini yazmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Sonuçta öyle ya da böyle iki haftadır takım kazanıyor. Hani zorlansa da e, eskisine göre biraz daha belki heyecanlı maçlar geçiyor hem ileride hem defansta. E, ama işte e, kazanılan bir yedi puan var üç haftada. Biraz da artık bu tarafından bakmak lazım. Bunu daha önce de konuştuk. Hani Fatih Terim hayranları her zaman Fatih Terim hayranı olacak olarak kalacak. Tam tersi de her zaman hocanın gittiğini haklı olarak düşünecek. Bunda hiçbir şey değişmeyecek yani. Onun için başkanın gidişatı, ben biraz şuna inanıyorum sevgili Burhan.
Peki ş-, ş-, şöyle sor-, sor.
Hani biraz gidişat, hani işte alınan başarısız sonuçlar. Biraz yönetimin içinde, e, hani bunu da biliyorum diyebilirim e, naçizane. Hani biraz yönetimin içinden yükselen tepkiler ve oradan gelen destekle Fatih Hoca hakkında karar verdi. Yani bu tek başına bir karar değil, hatta belki daha çok yönetimsel bir karar olarak bunu düşünmek lazım. Ama artık verildi bu karar. Yani bunun üzerinde de durup durup hani artık bu senede muhtemelen Burak Elmas başkan olduğu sürece de Fatih Terim geri gelmeyecek. Hani o hani bir hayal görmenin de bir alemi yok. Hani bununla barışıp işte artık Genel kurul olabilir, bir sonraki seçim olabilir. İnsanların tabii onu da anlamak lazım. Tribünde de tepkisini göstermek en doğal hakkı. Bir şekilde bu, bu süreci artık Galatasaray atlatmak zorunda. Yoksa ne e, Fatih Terim nostaljisiyle ne de Fatih Terim nefretiyle hiç kimse bir yere varamaz. Bunu artık hepimizin anlamış olması gerektiğini düşünüyorum.
E, bu arada işsiz gazeteciler söylemiyle ilgili, e, kendi fikrimi söyledim arkadaşlar. Yanlış söylem olduğunu, e, meslek etiğine bağlı her gazetecinin kurumuna ihtiyaç, herhangi bir kuruma ihtiyaç duymaz, gazeteci her zaman gazetecidir. E, bunu tekrar ifade edeyim. E, bence talihsiz, e, bir söylemdi işsiz gazeteci lafı. Onu tekrar edeyim.
Bunun, bunun tartışılacak bir yanı yok bence de.
E, evet, evet.
Yani kimsenin işiyle, işsizliğiyle e, yorum yapmak bir başkasına düşmez.
Tabii.
Ben bir de hani kimsenin...
Ya ayrıca yani işsiz gazeteci olarak gör-, kim görülüyorsa bilmiyorum.
Hı.
Ee, yani çok Hayır.
Ya ben tahmin ediyorum. E, işte Filip... Hı.
Ya şunu söyleyeyim, yani işsiz, işsiz tırnak içinde işsiz çoğu gazeteci şu an işi olan belki çoğu gazeteciden daha çok para kazanıyor olabilir yani.
Daha çok para kazan. Onu diyeceğim artık günümüz sosyal medyasının ve YouTube'un ve benzeri imkanların olduğu yerde bu para, iş, işsizlik şeyinin çok dışında.
<laughs> Yani. Hı hı. Ben şimdi, ben şimdi direkt doğrudan isim olmadan, yani isim söylemedi Sayın Başkan.
Yorumlamak doğru değil.
O yüzden kim, kim, kimsenin üzerine kalmasın ama işsiz gazeteci ifadesi genel olarak dediğim gibi yanlış ifade.
Ya ben şey olarak tahmin ediyorum.
Tekrar ediyorum. Meslek etiğine bağlı kalan gazetecileri kastediyorum.
Şey olarak tahmin ediyorum ben özellikle son dönemde Twitter'da işte bu konuşma odaları açan birkaç gazeteci var.
Ya bu, bu ara, bu arada şunu söyleyeyim.
Özellikle
E, zaten Mehmet Yıldırım'la bu burada herhalde bir, bir, se-, bir seneyi bulacak yaklaşık program yapıyoruz.
muhalif.
E, yönetimi eleştirilmesi gereken her yerde eleştirdik. Eleştiri, yani gördüğümüz her şeyi eleştirdik. yedi aylık sürecinde yönetimin eleştirilecek pek çok noktası var. İşte sıcak para akışından, e, stat sponsoruna kadar, üç yıllık proje deyip Fatih Hoca'yı altıncı ayda yollara ayırmasına kadar pek çok noktada eleştirdik. Ama en dar açıdan yönetime, e, algılarla vuranlara da çok yanlış yolda olduklarını söylemeliyiz.
Aynen.
E, onlar Galatasaray'ın iyiliğini düşündüğünü ben zannetmiyorum. Hatta Galatasaray yenilsin diye bana kalırsa dua ediyorlar.
Ben bir ekleme daha yapayım sevgili Burhan. Hani video kayıtları vardır muhtemelen bizim programın. Ee, hani bizi böyle şey zannediyorlar herhalde, işte başkanı, hani o onunla ne bileyim dostluğumuz ya da bir işte ilişkimiz var, dolayısıyla övüyoruz filan. Ee, çok değil, seçim dönemi işte Haziran Mayıs programlarına geri dönerse arkadaşlar. Orada Alo?
Heh, evet, duyuyorum.
Ha Burhan. Tamam. O dönemki yayınlarımıza dönerse mesela işte sosyal medyanın yüzde yetmiş sekseni e, Burak Elmas, Burak Elmas diye e, tezahürat yaparken bizim birçok noktayı eleştirdiğimizde olası problemleri öngördüğümüzde, diyeyim ki ne yazık ki birçok öngörümüzde de haklı çıktık. E, bayağı da bir eleştiri alıp küfür yediğimizi de e, göreceklerdir. Dolayısıyla hani öyle bakmayın.
Evet. Tabii o da o dönem, o dönem Burak Elmas'ın kravat bağlı, bağlayışına bile övgü dü-, düzenler vardı biz Burak Sayın Başkan'ı eleştirdiğimizde.
Yani Yani biz eleştirdiğimizde bir de işte siz işte ne bileyim Galatasaray düşmanısınız, lisecisiniz, şöylesiniz, böyle boş konuşuyorsunuz falan. Bayağı bir hani tepki de aldık. Ee, şu Enver arkadaşımızın sorusunu yalnız bir gündeme getirirsek, e, Işıtan Gün, bunu daha önce paylaştık ama ben tekrar gündeme getirmekten hiçbir zaman çekinmeyeceğim ve her zaman da e, benim gündemimde olacak.
Tabii.
Işıtan Gün hakkında orada olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu e, gereksiz tweetlerden ve bunların ortaya çıkmasından sonra bir de komik bir şey oldu. Bu hafta içinde e, bir e, kadın e, akademisyen Galatasaray e, yönetimine işte kadın hakları ve eşitliğiyle ilgili bir eğitim verdi. Işıtan Gün Bey de oradaydı. Ya bu bile başlı başına bana ne oldukça şey geldi, gereksiz bir durum geldi.
Ya, e, bu, bu, bu arada yani şimdi Işı-, Işıtan Bey'den konu açılmışken, e, bir tane kendini bilmez galiba benle ilgili, e, Işıtan günün adamı mı ne demiş?
Yani ben orada icraatı... Hı.
Yani beni, beni kimse ne satın alamaz zaten, kişi kendinden bilir işi herhalde, onu söyleyeyim. En, yani ben, e, birilerine, e, yalakalık yaparak, birilerine, e, iş tutarak bir yerlere gelmedim. E, herkes de o konuda haddini bilsin. Işıtan Gün'e hem açıktan sosyal medyadan hem de yüzüne de istifa etmesi gerektiğini söyledim.
Aynen. Benim o konuda fikrim hiç değişmeyecek.
Yani bunu, bunu da herkes bilsin. Heh.
Yani Işıtan Gün ne bileyim ben işte yüz tane kız çocuğuna e, atıyorum eğitim bursu da verse, Anadolu'da kız çocukları için okul da yaptırsa ne yazık ki bunlar benim için yapay e, hamleler olacak. O konuda fikrim hiçbir zaman değişmeyecek. Bu arada hani bunun Fatih Hoca aksından da okumuyorum. Yani Fatih Hoca'nın ayağını kaydırdı, işte onunla <clears throat> görevdeyken Torrent'le görüştü ve ona karşıydı. Hani oradan bir garezim yok Işıtan Gün'e. E, yöneticidir, tartışılır bu konu ama yani Galatasaray yönetiminde olmaması gereken bir kişi olduğunu düşünüyorum ve bu konuda fikrim asla asla değişmeyecek.
Ki, ki şunu söyleyeyim, e, genel kurulda, e, bir sıkıntı çıkarsa, e, mevcut yönetime karşı, e, Işıtan Gün'ün tweetlerinden kaynaklı çıkacak.
İki, iki
Yoksa ben hani bir ibrasızlık çıkacağını, başka bir yani konudan kaynaklı ibrasızlık çıkacağını düşünmüyorum açıkçası.
gü- güzelleme yapma Burhan. <laughs> Ya yok, iki tane orada hani böyle lastikler balon yapar ya e, zaman içinde orada iki tane balon var. E, kongrede Sayın Elmas'ın başını bayağı ağrıtacak. E, biri e, Işıtan Gün konusu, öbürü de Hande Hanım konusu. E, ben Fatih Terim'in dahi hani mutlaka adı geçecektir. Ama beklendiği kadar e, tepki yaratacağını düşünmüyorum. Ama bu iki konu özellikle çok altı çizilerek, bir de tabii seçim vaatleri konusu. Hani o genel zaten düzlem olacak.
Fatih Hoca ile ilgili iki soru soracağım Mehmet Yıldırım sana. Ee, sence başkan adayı olur mu ve genel kurulda konuşur mu? Genel kurulda konuşur mu ve sonrasında başkan adayı olur mu diye tek revize edeyim soruyu.
Tamam. Bence başkan adayı olmaz. Genel kurulda da konuşmaz.
<laughs> Çok net.
Benim fikrim bu. <laughs> Çok net söyledim. Ya şöyle, ben hani Fatih Hoca Galatasaray'da çalışmıyorken ki dönemde de hani e, Uzun süredir kulüp üyesi. Hani hafızam beni yanıltmıyorsa hemen hemen hiçbir genel kurulda görmedim. Ee, hani çok böyle o anlamda bir rol almadı bugüne kadar. Ha bu genel kurulda bir sürpriz yapar mı bilemiyorum tabii. Ama ben beklemiyorum her ikisinde. Zaten bu genel kurulda hani şu görüldü. Bu önümüzdeki bir iki hafta çok büyük bir mucize olmazsa sağ sol, ha Barcelona maçı biraz orada e, önemli bir viraj ama bir şekilde genel kurula daha böyle bir yumuşak ortamda gidilir gibi duruyor. Eğer ki çok farklı mağlubiyetler veya anlık bir sapma olmazsa
Ya zaten şu on yedi gün, e, hem yönetimin hem tek-, teknik heyetin siyah veya beyaz yola sokacak.
en kritik dönemi. Aynen.
Ya, ya beyaz olacak ya siyah olacak yol.
Aynen öyle.
Gri ortamdayız şu an.
Aynen öyle.
Yani
Ola ki hani ortadan giderse iş, e, zaten kongre e, bilmiyorum hani çok böyle hararetli beklediğimiz kadar geçmeyebilir. Elbette inip çıkacaktır yine ortam. Ama kötüye giderse tabii o hararet artacaktır. Ama ben bir seçim ortamının şu an oluştuğunu kendi adıma düşünmüyorum. Ha, kongrede o gün işler terse döner, rüzgar başka yönden eser, mevzu farklılaşır, onu bilemem. Ama bugün bugünü konuşuyorsak her hafta biliyorsun burada şey gibi oldu bu artık. Yani rüzgar tahmini gibi oldu. Ee, bu haftaki gündem hala bence ibrasızlık ihtimalinin daha uzak olduğu yönünde benim kişisel fikrim. Ee, ben
şaka maka Mart ayına da girdik yani.
tabii canım az kaldı. Ee, ama hani bir ibrasızlık olmazsa da ben Burak Elmas'ın üç aşağı beş yukarı hani Beşiktaş, Barcelona, Fenerbahçe maçlarından böyle büyük bir bomba çıkmadığı sürece e, istifa edeceğini de düşünmüyorum. Açık söyleyeyim bunu. E, dolayısıyla da e, herhalde bir seçimde olmadığı sürece ibrasızlık sonucunda Burak Elmas yoluna devam etmeye çalışacaktır. Ha edebilir edemez onu bilemem. Yani başka şeyler olur. O, onlar ayrı konular. Ama zaten öyle bir şey olmadıkça da başkanlık konusu gündeme gelmez. Yani Fatih Hoca da herhalde ortada daha fol yok yumurta yokken başkanlık açıklamayacak kadar akıllıdır diye düşünüyorum. Onun için şu an bence başkanlık değil, gündemde olduğunu düşünmüyorum.
Yok. Ya olağan seçim gündemi olmadan ben de kesinlikle Fatih Hoca'nın böyle bir, e,
Aynen. Seçim sattı mali olmadan diyeyim. Ben bu arada hani olsa bile aday olacağını da düşünmüyorum.
Barcelona'ya karşı ben, bana kalırsa benim umudum var. Şansımız var mı diye sormuş Ramazan arkadaş.
Galatasaray'ın Avrupa'daki şeyi başkadır ya.
Ben, ben, ben umut. Evet.
Ya benim hep orada aklıma şey geliyor Burhan. Arkadaşlarım bir kısmı hatırlayacaktır. Lucescu zamanında işte Florquin'le filan gol atıp iki sıfır öne geçip ne yazık ki iki ikiye gelen maç geliyor İspanya'daki. Ee, ya Galatasaray'ın elindeki çok e, nasıl diyeyim sana böyle orta seviyeli kadro ile bile Avrupa'da çok başka işler yapmıştır. E, tarihte bunun örneklerini çok gördük.
Evet.
Evet bu sene bir takım aksilikler oldu ligde ama Avrupa'da işler iyi gitti. Hani burada da hocaya kredi vermek lazım. Ee, ben Avrupa'da Galatasaray'ın olduğu yerde umut hiçbir zaman bitmez diyorum ve bu konuda hani samimiyim, öyle şey de değil, hani goy goy olarak da alınmasın bu. O maç güzel bir maç olacak. Bir de e, Bugün hatta sana da gönderdim linkini. YouTube'da çok güzel bir e, video da oyun analizi yapmışlar e, bir takım görsellerle. E, tamam, Torrent Lucescu değil, doğru. Onun kadar daha komple hani kapalı bir sistem oynatmıyor. Ama Galatasaray'ın futbol anlayışında modern futbola daha yakın e, artık e, nasıl diyeyim oluşumlar görmeye başladık. Barcelona'da açık oynayan bir takım. Yani oyuncu kabiliyet şeyini karşılaştırmıyorum tabii. E, dolayısıyla evet, Avrupa'da ne olacağını göreceğiz ama e, Barça da yükselişte. Evet, Xavi'den sonra onlar da yükselişe geçtiler. Enteresan bir maç olacak. Hayırlısı olsun diyelim ya.
Evet.
Yani orada kötü düşünmek istemiyorum.
Ee, sevgili Mehmet Yıldırım, e, bugün istiyorsan biraz e, kısa tutalım.
Olur.
E, aslında yirmi dakikada geçmiş zaten. E, konuşacaklarımızı da konuştuk. E, birkaç arkadaşımızın da sorusuna cevap verdik. E, haftaya e, daha uzun bir yayınla karşınızda olmak dileğiyle. Bazen sürpriz yayınlarımız da oluyor. Bakarsınız Mehmet Yıldırım yarın bomba haberlerim var deyip e, yay-, yayına çıkabilir.
Evet. Ya ya <laughs> şey demiş arkadaş, e, modern futbolu UEFA Avrupa Ligi grubunda Terim'le oynadık. Doğru. Hani haksız değil, son cümle olarak onu söyleyelim. Biz Avrupa Ligi'nde kötü oynamadık. Benim hala şu endişem var. Keşke biz bunu Şampiyonlar Ligi'nde oynasaydık ama e, haksız değil arkadaşımız.
E, Ünal Aysal sorusunu e, cevaplayayım. Şöyle, e, şu an zaten bir seçim gündemi yok ama Ünal Aysal'a e, geçen seneden bu yana büyük bir baskı vardı. Bazı çevresel baskılar başkan ol diye. E, şu an resmi, yani kesin olarak karar vermiş değil ama böyle bir düşüncesi var. Kafasında düşünce var. E, olası bir seçimde aday olmak gibi. E, önümüzdeki hafta e, bazı üyelerle birlikte gelecek. Bu arada Galatasaray Düşünce Derneği de e, kendisiyle bir toplantı yapacak ama Galatasaray Düşünce Derneği'nin hani herhangi bir işte biz e, seçime baş, başkan çıkaralım veya Galatasaray'da bir e, böyle ihtilal yapalım gibi bir e, kurum değil.
Yok yok.
Tamamen e, istişare kurulu ve çok değerli insanlardan kurulu bir dernek. E, onlara da selam gönderelim buradan. O bilgiyi de verelim.
Ben son kapanış cümlesi olarak Ercan kardeşimizin e, yazdığını, hani Mehmet Bey Lucescu kalsaydı o dönem, e, hani nasıl gittiğine bakmak lazım.
Hı, tabii.
O dönem çok özel bir dönemdir. Lucescu'nun bir şekilde Özhan Canaydın tarafından işte gönderilip yerine Fatih Terim'in tekrar gelmesi. Eğer Lucescu o dönem devam etseydi biz Shakhtar Donetsk'in yaptığı her şeyi yapabilirdik bence. Bizim tarihimizdeki en büyük kırılma anlarından biri olduğunu düşünüyorum. Keşke kaybetmeseydik Lucescu'yu. Bu benim kişisel fikrim tabii.
Evet, Mehmet Yıldırım'la bu haftaki yayınımızın sonuna geldik arkadaşlar. E, abone olmayanlar abone olursa ve beğenmeyenler de beğenirse seviniriz. Herkese iyi haftalar, iyi günler, iyi geceler diliyorum.
Teşekkür ederiz.